Günaydın herkese. Bir başka Paris sabahından merhaba. Bugün şimdi sizi Lumière tarafına götüreceğim. Orada bir park var. Parc de Villette. O tarafa doğru yürüyeceğiz. Jaurès bölgesindeyim tabii ki de. Ve arkasından bir ikinci el pazarına gideceğiz. Cumartesileri sokaklara kurulan ikinci el pazarları var. Müze Gravin tarafına gideceğiz arkadaşlar. Orada cadde üzerine ikinci el eşyaları satan dükkanlar kuruluyor. Aynı zamanda orada geçen sene de göstermiştim size. Böyle postada alınmamış postaları getiriyorlar ihaleyle, oradan alıp size gramajla tartıp içinde ne olduğunu bilmeden satıyorlar. Sürpriz bir şeyler çıkıyor. Öyle bir şeyler yapacağız. Geçen sene bize altın çıkmıştı. Bir altın kolye almıştık. 2,5 euro mu vermiştim? 1,98 euro mu vermiştim? Hatırlamıyorum ama o civarlarda bir şey vermiştim. Kargoda kaybolanlar oluyor. Adam sipariş veriyor, ölüyor ya da adres yanlış oluyor ya da gümrük oluyor. Dışarıdan geliyor ürünler, gümrüğünü ödemiyor, kargoyu almak istemiyor. Daha sonradan bunlar buradaki postane tarafından ihaleyle bunları alan insanlar var, firmalar var. Onlara satılıyor. Onlar da gelip bunları ikinci el olarak ikinci el pazarlarında satıyorlar. Şimdi Lumière'e doğru gidiyoruz. Bu cadde biraz hareketli. İleride dükkanlar falan olacak. Porte Pantin bu metro istasyonundan bineceğim. Stalingrad'a gideceğiz. Stalingrad'da aktarma yapıp Cadeau yönüne doğru devam edeceğiz. Ben şimdi Cadeau tarafında indim. Müze Grevin'e yaklaşık 7 dakika falan bir yürüme mesafem var. Müze Grevin'in olduğu cadde üzerinde kuruluyor ikinci el pazarı.
Bak burada da böyle mezeler falan var. Değişik mezeler. Bak bizdeki dolmadan da var. Böyle ufak ama. Fransızların yemek kültürü de çok uzak değil bize. Bak Fransa, İtalya, Yunanistan, İspanya. Buraların yemek kültürü Portekiz. O kadar da çok uzak değil yani. Hemen hemen aynı şeyleri farklı, nasıl söyleyeyim, sunumlarla ya da farklı içeriklerle görebiliyorsun. Sen etli yapıyorsan o pirinçli yapıyor. Ne bileyim sen tatlı yapıyorsan o tuzlu yapıyor gibi. İkinci elciler başlamış kurmaya. Birazdan karşıya geçişini göstereceğim tezgahları. Böyle yol boyu şu gördüğünüz çadırlar var ya, bunların hepsi ikinci elci arkadaşlar. Böyle heykeller falan var, satıyorlar. Böyle kullanılmış montlar falan var. Eşortmanlar. Temizlenmiş ama yani ben tercih etmem ama tercih eden var. İncik boncuk takı kolye. Kitaplar, DVD'ler, CD'ler. PlayStation oyunu bulsam alırım. C'est combien?
50 euros.
Keman 50 euroydu.
Böyle işte bir sürü değişik şeyler var. Ya ikinci el pazarları gezmeyi sevenler gelebilir. Türkiye'dekinden biraz daha farklı. Burada yolun üzerinde. Ben burayı seviyorum. Sürekli geldiğim bir yer burası. Kanalımın içerisinde 2023 2024 videolarının arasında gene vardı burası. Deri ceketler falan 30 euro. Bunlar kullanılmamış. Sıfır bunlar. 50 euro. Bunlar sıfır. Bunlar da 50 euro. Bizim Bodrum'da falan böyle deri ceket satan yerler var ya, şey pazarının orada. Eski ne diyeyim, bak ismini de unuttum. Barlar Sokağı'nda. Ha. Barlar olmadığı için artık unuttuk yani ismini. Orada böyle siz satıyorsunuz yani deri ceketler falan fahiş rakamlara 25 bin 30 bin. Adam almıyor. Niye almıyor? Yani bir de orada küfür ediyorsunuz turistlere. Buraya parasız geliyor diye. Abi adam kendi memleketine zaten 30 euro 50 euroya alıyor ki bunu. O yüzden niye gelip senden alsın fahiş fiyata? Buradakiler de sığır değil ya, biliyorlar yani dünya üzerinde fiyatların kaç para olduğunu. Sen istediğin kadar 500 euro yaz, 1000 euro yaz yani. Almaz yani adam. Normal çünkü burada en lüks şeylerde deri shoplarında bile fiyatlar yani taş çatlasın 200 euro yani. Hadi bilemedin 300 euro. O yüzden kendi halinize bence üzülün, oradaki esnaf için söylüyorum. Fahiş rakamlara iş yapmaya çalışıyorsunuz. Hele ki şu enflasyon olayından sonra şunu söyleyebilirim ki bakın teknoloji olarak olsun, kıyafet olarak olsun, yiyecek olarak olsun, mutfak eşyası olarak olsun Avrupa Türkiye'den çok çok ucuz. Gerçekten ucuz. Şimdi otobüsteyim. Louvre'un oradan geçiyoruz.
Bugün de cumartesi olur, bayağı kalabalıktır. Saint Germain tarafına doğru gidiyorum. Oradaki kitapçılara falan bakacağım. Biraz orada vakit geçireceğim. Hafta sonu cumartesi pazar Saint Germain bölgesi, özellikle cumartesi daha keyifli oluyor gezmesi diğer taraflara göre. Opera falan da kalabalıktır ama çok bir şey yok yani operada bana hitap eden. Saint Germain'de biraz daha böyle alışveriş yapabileceğiniz çok yer var. Evet, bugünkü geziyi de Notre Dame'ın orada bitirelim istedim. Şu karşıda görmüş olduğunuz Notre Dame Kilisesi. Kilise açıldı, katedral daha doğrusu. Katedral açıldı ama hala bir bölümü tadilatta, biliyorsunuz yanmıştı. Kaç yıldan beri de tamiratı sürüyordu. Burası Saint Germain'in arka tarafı oluyor. Notre Dame'ın sağ tarafı Saint Germain bölgesi oluyor. Evet, 87 otobüsleri bu Saint Germain ve katedralin olduğu bölgeden geçiyor. 87'ye bilirseniz ulaşırsınız. Buralarda turistik eşyalar çok daha ucuz.
Buralarda gördüğünüz gibi çoğu şey 1 euro, 2 euro, 3 euro ve o yüzden de hediyelik eşya alacaksanız mutlaka Saint Germain bölgesinin diğer taraflarda çok daha pahalı. Özellikle Şanzelize tarafında falan çok daha pahalı. Peki bugünlük de videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Pas de photo, pas de photo, pas de photo.